Arkadaşlar, dublajcı oyuncuyla ilk videomuza hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün Bannerlord oynayacağız. Ben Bannerlord'un YouTube'da videolarına baktım arkadaşlar. Herkes sıfırdan başlamışlar. Ben ise önceden bir şeyler hazırladım. Efendim, hile yaptım. Size hileyi de anlatacağım. Hilemdeki mantığı da anlatacağım. Bakın burada ne demişim? Yukarıda 100 yoldaşlı zor parti oluşturmuşum. Bunu bir yükleyelim. Size anlatacağım arkadaşlar. Yani şimdi güya ben bu oyunda zengin bir aileden gelen zengin çocuğuyum. Tamam mı? Babam bir tüccarmış. Bana efendim şey vermiş. Böyle askerler maskerler beni giydirmiş. Efendim çok son model silahlarım falan filan var. Aslına bakarsanız hileyle yaptım arkadaşlar. Bunu şey yapmayın da. Siz şimdi onu kafaya takmayın. Niye böyle yapıyor falan filan demeyin. Ha, üzümü ye bağını sorma cinsini, anlıyor musun? Şimdi bak ben burada koymuşum bak. Yoldaş 104 tane yoldaş koymuşum bak. Bak klan seviyem 0. 104 tane yoldaş koymuşum arkadaşlar. Yine hile yapmışım, kusura bakmayın. Yine hile yaptım ama olsun abi. Niye olmasın yani? Şimdi ben burada bir sinerji yapmışım, anlıyor musun? Bak buraya tam 104 tane yoldaş koymuşum arkadaş. Bak burada koymuş olduğum yoldaşlara da hepsine abi 100 tane yoldaş koy. Bu 100 tane yoldaşın gücünü 300 yap. Sonra bu 100 yoldaşın şu giyiniş şekline bakın. Anasını satayım. Bunların hepsi tam 5 saatimi aldı. <laughs> Abi burada bir emek var. Bak yemin ediyorum 5 saatimi aldı abi. Bak bunların hepsini hazırlamak 5 saatimi aldı. Bak bana bak. Kendini giydir. Atını kuşan. Golden'ı giydir. Hawk'ı giydir. Iron Belly'yi giydir. Ulan tam 100 kişi ismini teker teker saymayayım yani. Bak. Bak görüyor musun? Hepsi vakit aldı abi bunların. Hepsi emek. O sebepten dolayı şimdi bana kalkıp da hile yapıyor demeyin. Ben hile yapmıyorum. Burada bir emek var. Ha, şimdi hangi programdan hile yapıyorsun derseniz arkadaş.
Bizim bir tane vardı ya, ben hırsız değilim şeyim diyordu.
Kim? Ha abi ben performans sanatçısıyım. Ben performans sanatçısıyım abi, hileci değilim. Nasıl yaptım öyle? Arkadaşlar şuraya basıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Biliyorsunuz yani, hepiniz biliyorsunuz. Buraya bir campaign yazıyorsunuz falan filan. Bak şimdi size bir tane yapayım mesela. Campaign yaptın. Abi bak şimdi size örnek olarak göstereceğim. Campaign yapıyorsun. Ad diyorsun. Alt tire yapıyorsun. Abi companion yazıyorsun. Companion efendim. İngilizcem biraz yok, kusura bakmayın. Yani önemli değil, kafadan bir şeyler uydururuz abi. O companion diyorsun abi. Bak. Bak dedin. Geliyor mu abi bak. 105'iz tamam mı? Sayıya bak. Abi ne oldu? Aa olmadı. <laughs> Neyse. Boş. <laughs> Niye eklemedi lan o?
Sonunda numara koymadığın için olmasın.
Yok abi, numarayla alakası yok. Şeyi mi kapattım acaba? Dur bir dakika.
Denesene bir, ışınlanabiliyor mu?
Bir dakika abi, bir şeyi kontrol edeceğim ben ya.
Acaba şu an burayı görüyorlar mı?
Bir saniye, bir saniye. Bu.
Cheat mod, cheat mod da açık. Abi niye bana bak bak ayıp ediyorsun ama.
Işınlan bir önce ışınlan.
Abi ışınlanma falan değil ya. Ben bu yerde yanlış yaptım. Dur. Evet. Ondan sonra bir dakika. Gibi mi lan yoksa? Ana.
Evet sayın izleyiciler, yaptığı şifreyi unuttu.
Lanet olsun dostum. Neyse boşver. Arkadaşlar işte böyle bu şekilde bakın adamlarımı falan giydirdim. Dur lan yanlış yere girdim. Envantere girelim. Size bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar bak bunların hepsini teker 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 giydir, anam ağladı. Tamam mı? Anam ağladı. O sebepten dolayı bana şey demeyin. Hile yapıyorsun, hileli oynuyorsun demeyin. Burada bir emek var. Neyse boşver. Şimdi abi şuralarda bir gezintiye çıkalım. Aha Faron. Gel lan buraya. Arkadaşlar şimdi bakın. Faron ne diyor bu? Bana adınızı... Bak şimdi var ya buraya bir efekt katacağım. Bakın arkadaşlar oyun oynarken tad almak istiyorsanız sanki gerçekçilik koyun oyuna. Bak şimdi Faron bize ne diyor? Bak aynen şöyle söylüyor bize. Bana adınızı söyleyin. Sizinle daha önce tanıştıysam ve hatırlamıyorsam beni bağışlayın. Birçok savaşçının bu topraklara gelip hızla sığ mezarlara geçiş yaptığına tanık oldum. Faron. Ulan ben Mehmet lan. Ben bilmem ne hanesinin üyesi Faron. Ailemiz imparatorluğun ilk günlerinden beri senatodaki görevlerini onurlu bir şekilde yerine getirdi. Ben Paros Bey'iyim. Çok da umurumda. Burada bir şey biliyor musun? Oo çok güzel. Açıkla koçum. İyi çok güzel. Bak. Bak Faron çok şey yaptın bize. 62 yaşında dedem yaşında adamsın. Bak 62 yaşında dedem yaşında adamsın bak Faron. Sana saygılı biriyim ama sana taleplerimi iletiyorum. Ya teslim ol ya da geber. Kusura bakma ama böyle. Bak arkadaşlar ordumuza geliyorsunuz. Savaş açtık. Vallahi savaş açtık.
Yere gitti.
Hı? Kim gitti?
Yere gitti. Yere.
İra mı?
Evet.
İra ile evlenecektim. Doğru, evleniriz daha. Ben bunu şimdi esir alırım, serbest bırakırım, aramız iyi olur. Şimdi arkadaşlar bu Faron'a bakın bakın. Şu orduya bakın abi. Bunu hazırlamak için benim anam ağladı. Bu var ya tam 5 saat sürdü. Bu var ya bu. Neyse çok fazla övmeyeyim. Tamam mı? Hemen icraata geçelim. Şimdi benim bir savaş taktiğim var. Ben bunları zaten çok güzel bir şekilde donattım. Bu geri zekalıların hepsi teker teker ismi var. Bunların hepsinin ismini de bilmiyorum. Benim ordumda ama senin adın ne lan? Saf. Yok. Atının ismi Safkan. Mishi Blacktooth mesela. Bunun ismi Mishi'ymiş. Mishi. Canım benim. Senin adın ne? Neyse tanışmayalım lan. Savaştayız anasını satayım. <laughs> Adamlarla tanışmaya geçtik lan. <laughs> Bir dakika bir dakika. Şşt, oğlum bir dakika. Oğlum sizi bir şey yapalım lan. Şimdi sen şöyle gel. Yok sen böyle gel.
Şununuz. Bir dakika, 50'niz falan olsun hadi. Yok lan 60'ınız. Şöyle ayıralım da. Bunlar burada saldırırken arkadaşlar ben de şu 44'üyle beni takip edin lan. Orduyu ayıralım. Bakın arkadaşlar bunlar burada onları ok yağmuruna tutarken aha ağaç. <laughs> Abi ağaca vurduk, görüyor musun? Abi onları var ya ok yağmuruna tutarken biz bunların arkalayacağız, çevireceğiz. Bak şimdi bak. Abi inanılmaz bir savaş taktiği ya. Abi seviyorum ben bunu ya. Bir dakika bir dakika. Aha orada gitmişler lan, anasını satayım. Çok gittiniz abi. Abi tanışmak vaktimiz aldı tabii. <laughs> Bizim askerlerimize tanışmak, dur kapat lan. Dalın lan.
Şeyi gösteriyorum yani.
Oğlum dalın, hepiniz dalın.
Atın öldü kaç.
Arkadaşlar bu arada seviyeyi çok zorladım.
Öldüm öldüm.
Ölüyor mu lan?
Öldüm can verdi.
Hasil. Arkadaşlar küfretmedim, ha silkil dedim lütfen. <laughs> Yanlış anlamayın. Silkilmek yani kendine gelmek. Arkadaşlar ne oluyor? Evet. Kaçıyorlar. Faraon'un ordusu kaçıyor. Niye? Çünkü başlarında benim kadar tecrübeli bir adam var arkadaşlar. Yani şimdi.
Kaç yıl savaştınız?
Ha?
Kaç yıl savaştınız?
Düşmanlar kaçıyormuş. Efendim canım?
Kaç yıl savaştınız?
Ya bizim hayatımız at olan sırtım kan olmuş. Anasını satayım. Kaç tane ok darbesi yedim lan ben? Şöyle atımı şaha da... Dur lan burada değil. Şurada atımı şaha kaldırayım. Şu kayanın üstüne çıkabiliyorsak. Çık lan. Aha aha. Çıkıyor mu? Çıkmıyor mu? Neyse boş ver. Kaç kişi kaldı oğlum? Şimdi bir kişinin hesabını mı yapıyoruz? 3 adamım sakatlanmış. Çok güzel. Onlar da 81 kişi ölmüş. Yazık oldu Faraon'a. Şimdi ben Faraon'la aramı çok iyi yapacağım. Bakın. Ne diyor? Senin merhametine kaldık. Ha, biraz önce bayağı hava atıyordun moruk. He? Bayağı şeyliydi. Hadi iyi dövüştün. Hadi bak. Aa, bak gördün mü? Aram 5 oldu. Sonra ben bu adama orduma gel dediğimde beni şey yapacak. Beni kırmayacak. Abi bunların hiçbirini almıyorum. Şunlara bir bakın abi. Şunlar hepsinin ayrı ayrı özel isimlerle oynuyoruz abi. Biz böyle imparatorluk kıdemli katafrakçısı falan değil abi. Babamız zengindi. Bize bir ordu verdi. Hepsinin ismi belli yani. Bunların hepsi komutan kumandan. Şunları alalım, satarız, para eder. Bu arada hiçbir kaybımız da yok. Yani beklenen değişiklik sıfır. Yoldaşlar kendi kendinin karnını doyuruyor. Ama ordu olsa anasını satayım yemekle bitmiyorlar yani.
Bir köy yağmalı.
Şimdi
Bir öndeki köy yağmalasana be.
köyü mü yağmalayayım?
Hı.
Yok hacı şuralarda durayım da biraz kaşınıyorum ya ben. Abi gelin beni bulun. <laughs> Gelin beni bulun, buradayım.
O zaman git direkt şuraya saldır bakalım.
Şuraya mı gideyim? Dur abi gelip beni bulsunlar ya. Şş, gelin lan. Dur bir dakika şuraya saldırayım mı ben?
Aynen. Poros'a saldır mesela. Poros kalen olsun.
Yok abi ben şey yapmayı düşünüyorum. Bir dakika bir dakika. Şu var ya. Biraz çölde canım savaş istedi. Şu Aseraylara savaş açmak istiyor abicim. Dur bekle bakayım.
Hı.
Şöyle bir. Arkadaşlar size bu arada bir şey göstereceğim. Karakterime bakayım. Bakın karakterime. Tabii yine hile yaptım ama hileli bir şekilde. Bu arada evet, bakın. Her şeyi full. Bunda her şeyi fulllemişim. Bunları da ana bunları da kendini seçmemiş. Seçin lan, kendi gücünüzü seçseniz oğlum. Oğlum gerizekalı mısınız siz? Neyse. Seçerler şimdi, sorun yok. Yavaş yavaş. Onu otomatik yapmıştım. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada Honor gel buraya. Gel buraya. Kaçma kaçma gel. Karı mısın erkek misin belli değil Honor.
19 yaşında.
19 yaşında daha çocuk ya. Oğlum seni kim şey yaptı lan? Bir de anam baban kim lan senin? Ailesi Oros Jateya. Erkek kardeşi de varmış. Sanyon bir de
Bu zaten kendisi erkek.
evet bu da erkek doğru.
Ha, tamam. Kıza benziyor.
Erkek de yani. Eyvallah. Tam 19 yaşında elemanı ordu vermişler abi.
Kıza benziyor.
Ne? Şimdi ben bunu bir dur bir dakika sen gel bakayım buraya. Sen biraz buraya bir gel bakayım. Kanımı aslında bence sen teslim olmalısın. Moruk ayıp ediyorsun. Şimdi bak. Arkadaşlar yani ordum çok güçlü olduğunu güveniyorum, anlıyor musun? Bak.
Ordu şeye saldırdı.
Evet. Size kendileriyle gurur duyduğum, isimlerini bilmediğim ama isimleri olan ordumu şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Lanet olsun, çok mükemmel bir ordum var. Aslına bakarsanız geçen günlerde ordumla beraber bir kafeye gittim. Onlarla beraber bir kahve istedim. Garson gitti, kahveyi getirdi ve ben kahveyi yudumladıktan sonra kahvenin içerisinde gitmeyen bir şeyler fark ettim. Ama bizler tam olarak da Poros'taydık. Poros'un hanında. Bize şarap getirdi gerizekalı. Olsun, önemli değil. Bu arada elemanlar nerede ya? Oğlum aslan oklayın lan. Arkadaşlar bunlara hem uzun menzilli taktım hem de yakın dövüş. Bunlar daha gelmeden bitecek bak. Bak. Ana bitmedi. Gel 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 gel. Ana. Yazık gariban. Geberdi. Öldür öldür onu da öldür. Bak bak kerataya bak kerataya. Oğlum ayıp lan. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Arkadaşlar ordumu hiç yerinden oynatmadım. Abi çok güçlü olmuşum ya. Ya bir de var ya ayarlardan seçerken en güçlüsünü seçtim. Neyse şunu öldüreyim de oyun bitsin. Atıyorlar da ağaçlara değiyor. Moruk. Şu 3 kişi için saldırma.
Atların ayak seslerini işitebiliyorum. Atların ayak seslerini işitebiliyorum. Gel lan buraya. Al sana. Ana ölmedi. Ba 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 ba. Gel lan buraya. Kerata sen. Yine ölmedi lan. Öldün mü? Ya ben öldürmemişim. Eyvallah. Arkadaşlar bunu da göndereceğim. Bakın 0 kişi. İyi dövüştün. Git bakalım. Aramız iyi olsun. Sonra bunlara bir barış yaparım. 2, 2000, 3000 atarım elemanlara. Yani şunları da götürüp bir yerde satalım. Şimdi şeye doğru inelim de. Asera'ya doğru inelim de. Biraz da tabii paraya ihtiyacımız var. Baba beni kovalıyor. Bak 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 beni kovalıyor. Kovalasan ne olacak lan? Sanki beni döveceksin. Gerizekalılar ya. Neyse şu un gitme. Şu adamlarla bir görüşelim. Gelin bakayım. Ona Oros. Aramız. O bak aramız iyiymiş Oros'la. Senin biraz önce oğlunu yendim. Serbest bıraktım. Sıra sende. Oğlunu serbest bıraktım ya bunu. Aramız iyileşmiş. 5'e çıkmış. 50 yaşında. Eyvallah. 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 Arkadaşlar bu sefer de bunlara direkt dalacağım. Bunlara direkt dalacağım. Şimdi ama öncelikle sizlere şu muhteşem ordumun bir görüntüsünü göstermek istiyorum. Her ne kadar ağaçlık bir ortamda da olsak. Neyse şu orduyu bir bölelim. 30 kişi burada yok. 50 kişi burada ok yağmuruna tutsun. Şu bölüm beni takip edin siz. Gelin bari. <clears throat> Şimdi arkadaşlar. Ana. Geldiler lan. Gelin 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 aslanlar. Dalın. Affetmeyin. Şimdi dalın. Öbürlerine de dalın diyeyim. Arkadan ve önden sıkıştırdı öldü. Abi bunlar bitmiş ki zaten. Tipe bak, tipe tipe tipe.
Aa, kim öldürüyor lan ben? Ona lan. Baba baba. Gerizekalı. Gel lan buraya. Bu kim? Yani yine de güzel bir savaş oldu. Hoşuma gitti bu savaş. Evet, evet, evet. Gel buraya, gel buraya. Seni gözüme kestirdim oğlum. Seni gözüme kestirdim ben. Senin ölümün bende olsun. Gel buraya. Gel, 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 gel. Kaçıyorsun ama yakalanacaksın. Yakalanacaksın. Atın güzelmiş. Atın güzel, hoş. Aferin. Şeyi de güzel. Gerizekalı. Neyse artık bizim. Şunların atlarının şeyleri var ya, bu taktıkları. Bunların her biri 3000 4000 şeyinde. Nereden buldunuz lan siz bunları? Pahalı. Bir kişi kim lan o yaralanan? Kim o? Black. Ben seninle görüşeceğim Black birazdan. Ben seninle görüşeceğim oğlum. Seni taş ocağına gönder. Nasıl yaralanırsın lan? Neyse git bakalım aramız hadi. Bak aramız yine. Bir daha bana saldırma koçum. Bir daha bana saldırma, canımı sıkıyorsun. Neyse. Arkadaşlar şimdi şu Unkit'le bir görüşelim. Merhaba Unkit. Yok Thais. Unkit nerede? Baban nerede oğlum? Neyse. Anlat bakalım sen. Eyvallah. Unkit. Bu Thais'miş, özür dilerim. Evet. Şimdi acaba diyorum şunlara da bir savaş. Abi canım şu var ya, şu 700'lük orada. Arkadaşlar şunlara saldıracağım ben ya. Şu 100'lük ordumla. Ulan 800 oldular lan. Hey. <laughs> Moruk. Yüzlük ordumla bak. Talepleri ileteceğim sana. <laughs> Oo, çok büyük çılgınlık yapıyorum. Bununla ilişkim yok. Abi teslim ol ya da savaş. Abi bakalım yenebileceğiz mi bunları? Adamlar 828, benim ordum 104. Arkadaşlar yoldaşlardan oluşan ordumla, tabi hepsinin gücü son model. Silahları da son model. Atı da son model. Adamların her şeyi son model. Burada şimdi bunlarda ne var? Abi süvariler zaten iş gören. Bakıyorsun çok fazla süvarileri yok. Benimkilerin hepsi süvari. Bir çılgınlık yapıyoruz arkadaşlar yani. 100 yoldaşla beraber bunlara. Şimdi ben yanıma ne yapacağım biliyor musunuz? Bunlar burada kalsın. Yine bir ordu böleceğim. Yanıma 30 kadar alacağım.
Yani 70. Bu arada onların ayak seslerini duyuyorum şu anda. 30 kadar alacağım. Sizler babyler. Beni takip edin bakalım. Oo abi. Dalın lan. Abi çok büyük bir savaş olacak ya. Oha sıkıştırdılar lan beni. Sıkıştır. Lan lan lan. Diğerleri. Yürüyün aslanlarım. Hayırdır? Hayırdır? Bana mı geldin? Al kafana. Al bir kafa daha. Arkadaşlar öldürmeyi sevmem ama yani şu andaki durum bayağı çok vahim. Oo, oğlum bu ne lan? Oğlum sizi öldürmeye getirmişler lan bunlar. Yazık size ya. Beyler. Beyler yazık size ya. Oğlum neredesiniz lan? Öldürdüler lan beni. Evet, evet şu anda savaş gayet kötü gidiyor. <laughs> Gayet çok kötü gidiyor. 39 askerim kaldı. Onların da 600 askeri var. <laughs> Bitmiyorlar anasını satayım. Savaş şu anda berbat gidiyor arkadaşlar. Onlara kafa tutmamalıydım. 34 askerim kaldı. Adamların hala 673 askeri var. Baya baya. Evet, evet, evet. Bitti. Savaş bitti. Kaybettik. Elemanlar bizi esir aldılar. Arkadaşlar bu iş buraya kadarmış. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Çok sağ olun. Artık gelecek bir videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi beni esir artık ne yaparlar? Öldürürler mi? Kazığa mı oturttururlar? Artık önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.